yirmi bir Ekim tarihinde Terazi burcunda bir yeni ayımız var ama yirmi sekiz derecede ve yükselen boğalar için bu altıncı evi tetikliyor. Özetle şunu söyleyebiliriz. Ee, danışmanlık aldığı, verdiği, hizmet aldığı, e, hizmet verdiği her şey, fiziki iş yeri, çalışma koşulları, sorumlulukları, sağlığı, sıhhati, evcil hayvanları, beslenme şekli, yaşam düzeni ve alışkanlıkları, hatta biraz da yakın akrabalarıyla ilgili bir takım yeni gündemler var. Yeni gündemler desek de aslında yirmi sekiz derece oranın çok da yeni gündem olmadığını gösteriyor. Bir şeyleri tamamlamak üzere yepyeni adımlar atılması gerektiğini, yeni ilk adımlarla beraber bu yaşam düzeninin bir forma sokulması gerektiğini söylüyor. Tabii ki hepimizin haritasına bağlı olarak bu kimisi için beslenme alanı olur, kimisi için işindeki sorumluluklar olur, kimisi için işe başlama olur, işini değerlendirme olur. Ama bu yeni ayda bu saydığım konu başlıkları ile ilgili bir gözden geçirme gerekecek. Dikkati buraya vermek gerekecek. Sistem bu konularda bizden bir adım bekliyor. Ama şu hataya düşmemek gerekiyor. Sonuçta altıncı ev zodyak sisteminde Başak'ın ifade ettiği bir ev olduğu için burada böyle bir şeyleri takıntı haline, ille de istediğimiz forma getirme inadına girmemeliyiz. Her şey mükemmel olamaz. İnsanın mükemmellik algısıyla evrenin mükemmellik algısı tamamen alakasızdır. Önemli olan elimizden geleni yapmak, adımları atmak ve bununla ilgili akıbeti beklemek olmalıdır.